New York'ta binlerce Filistin yanlısı gösterici, İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarının birinci yıl dönümünü protesto etmek için sokaklara çıktı. 7 Ekim 2023'te başlayan İsrail saldırılarının yıl dönümünde Gazze'de yaşanan insanlık dramına dikkat çeken göstericiler, şiddetin bir an önce sona ermesi için ateşkes çağrısı yaptı ve ABD'nin İsrail'e yönelik silah yardımlarının kesilmesini talep etti. Filistin yanlısı protestocular öğlen namazı saatinde Wall Street'te ezan okuyup toplu namaz kıldılar. Bu esnada İsrailli karşıt grup sloganlar atarak namaz kılan gruba müdahale etmeye çalıştı.
You little terrorist! You fucking baby killer!